Merhabalar, akşama güzel pide yapayım dedim. Bunun için klasik bir su, maya, bir tatlı kaşığından biraz eksik şeker, bir tatlı kaşığı tuz koydum kabıma. Şimdi un ekleye ekleye yumuşak bir hamur yapıp dinlendireceğim. Hamurumu şöyle yumuşakça yoğurdum. Dinlenmeye bıraktım. Üzerini de streç filmle kapattım. Dinlensin. Sonra pidemizi yapacağız. Mayaladığım pide hamurum güzelce kabarmış ve mayalanmış. Bir taraftan da ben kaşar peyniri rendeledim. Biraz bir tane kırmızı, bir tane yeşil kapya biber doğradım ama büyüklerdi bayağı. 2 tane mantar doğradım. Biraz sucuk doğradım. Malzemelerim bunlar. Fırın tepsime de yağlı kağıdımı serdim. Şimdi yapmaya başlıyorum. Şöyle uzunca açtım. Tepsimin içine koydum. Şimdi malzemelerini koyacağım. Bir tanesini sadece kaşarlı ve sucuklu yapacağım. Şöyle tabanına önce kaşarları koydum. Üstüne biraz sucuk, tekrar biraz kaşar koyacağım. İlki böyle oldu. Öbürlerini yapacağım şimdi. Şöyle hepsini yaptım. Kenarlarını şöyle kıvıracağım şimdi hafifçe içine. Şu kadardı. Fırına gitmeye hazırlar. Kenarlarına biraz piştikten sonra tereyağı süreceğim. Bu kadar. Siz dilerseniz kenarlarına yumurta sarısı sürebilirsiniz. Pidelerim hazır. Kaşarlı ve sucuklu, biberli, kaşarlı ve sucuklu, mantarlı ve biberli olmak üzere gidiyor fırına. Pideleri fırından çıkardım. Şöyle kenarlarına, sıcağına biraz tereyağı süreceğim ve servis edeceğim. Pideler servise hazırlar. Deneyen herkese afiyet olsun.